Bilgisayarınız içerisinde panoya kopyalamış olduğunuz herhangi bir görseli, görsel özelliğiyle birlikte kopyalamış olduğunuz herhangi bir görseli ya da yazıyı yine panodan Acrobat içerisinde PDF'e dönüştürebilirsiniz. Bu örneği gerçekleştirmek için Ders 4 başlangıç klasörü içindeki küçük .jpeg dosyasını herhangi bir resim düzenleyiciyle açın. Ben bu resim dosyasını Adobe Fireworks CS4 ile açtım. Daha sonra bu dokümanın içindeki görseli işaretleyip Edit, Copy diyerek Clipboard'a kopyalıyorum. Clipboard'a yani panoya kopyalamış olduğum bu görseli Acrobat içerisinden File, Create PDF, From Clipboard diyerek bir PDF dokümanına kolaylıkla dönüştürebilirim. Bu sadece resim öğeleri için değil, Acrobat içerisinde yapıştırabildiğiniz, işletim sistemi içerisinde kopyaladığınız her türlü görsel ve yazı için geçerlidir. Benzer şekilde panoya kopyalamış olduğunuz öğeleri Acrobat içerisinde bir sayfa olarak da ekleyebilirsiniz. Var olan dokümanınız içindeki sayfalara bakarsanız bir adet sayfamız bulunmaktadır. Bu bir adet sayfaya yeni sayfalar eklemek istersek Document, Insert Pages, From Clipboard seçeneğini seçerek eklemek istediğiniz sayfayı sonraya mı, önceye mi ve ya da istediğiniz herhangi bir alana mı eklemek istediğinizi seçerek OK butonuna basabilir ve yine panodan bir nesneyi, bir öğeyi PDF dokümanının içine kolayca ekleyebilirsiniz.